Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketler yoktu. Yılbaşı arası da oldu bakalım. Salı günü diziler nasıl dönmüş ekranlara, hız kesmeden başlayacak olursak. Rüya Gibi reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.76 total, 3.14 AB, ABC1 ise 3.26 oran elde etmiş. Dizi açısından ABC1 grubu haricinde düşüş olduğunu görüyoruz. Dizi açısından iyi oranlar değil, bu durum kötü bir durum. Bu oranları toparlamazsa bence diziden final haberi gelir. Mehmet Fetihler Sultan ise 4.72 total, 4.10 AB, ABC1 ise 6.06 oran elde etmiş. Dizinin ABC1 grubunda reytinglerini arttırdığını görüyoruz. Ufak düşüşler var ama ABC1'de altın bandını geçmesi dizi açısından iyi bir durum. Bildiğiniz gibi maçta vardı, bir yükseliş yaşamış. Bakalım haftaya nasıl olacak. Kıskanmak ise totalde 5.16, AB'de 5.78, ABC1'de ise 5.94 oran elde etmiş. Dizi reytingleri AB grubunda artış yaşarken diğer gruplarda ufak da olsa düşüşler var. Diziler açısından genel bakacak olursak ufak düşüşlerin artışların olduğu bir hafta olmuş. Maçta etkilemiş, Kıskanmak açısından iyi. Bakalım haftaya nasıl olacak. Fenerbahçe maçı ise tüm gruplarda zirvede 9.51, 10.43 ve ABC1'de 10.75 oran elde ettiğini görüyoruz. Maç açısından gayet iyi oranlar. Bildiğiniz gibi artık cumartesi mi hangi gün Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Bakalım o nasıl oranlar elde eder. Survivor ise bence iyi başlangıcını çok fazla devam ettiremedi. Belki maçta etkili olmuş olabilir ama diğer günlerde de çok da iyi performans görmedik. Tüm gruplara 4 band altında 3.73, 3.43 ve 3.68 oran elde ettiğini görüyoruz. Gelin dizisine bakacak olursak Gelin ise haftayı 3.30'da devam ettirmiş. Dizi açısından alışık olduğumuz oranlar genelde 3.30 bantlar, 3 bantlar üzerinde. Bakalım daha yüksek oranlar gelir mi? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.